Rusya, İsrail'e Güney Lübnan'dan çekilmesi için uyarıda bulundu. Fakat İsrail Rusya'dan gelen bu uyarıyı hiç dikkate almadı. Rusya ise Güney Lübnan'da İsrail ile savaşan örgütlere tonlarca silah ve mühimmat gönderdi. Hizbullah'ın bu silahları almasıyla Lübnan'daki çatışmalar şiddetlendi. İsrail buna misilleme olarak Tartus'taki Rusya'nın askeri üssüne saldırı düzenledi. Rusya, İsrail'in bu yaptığını açıkça savaş ilanı olarak nitelendirdi. Rusya hızlıca Suriye'deki askerlerini İsrail sınırına getirdi. Rus askerlerinin saldırıya geçmesiyle İsrail güçleri hemen karşılık verdi. Durum böyle olunca bölgede çatışmalar müthiş bir hızla şiddetlendi. İşgal ordusu burada savaşırken bir yandan da Güney Lübnan'daki Hizbullah direnişini kırmak için çabalıyordu. İsrail şiddetli saldırıları sonucunda Lübnan'ın başkenti Beyrut'un önlerine kadar geldi. Burada İran devreye girerek Beyrut savunmasına yardım etti. İran, Hizbullah ve Lübnan orduları işgal ordusunu başkent önlerinde tamamen durdurdu. Tüm bunlar olurken Rusya, Kırım Yarımadası'ndan hipersonik füzelerini İsrail'e doğru ateşledi. İsrail hava savunma sistemleri Rusya'nın son derece gelişmiş olan hipersonik füzelerine karşı hiçbir şey yapamadı. Böylece işgal toprakları Rus füzelerinin hedefi oldu. Buna sinirlenen İsrail, Suriye'deki Rus askerlerine yönelik saldırılarını daha çok arttırdı. Ancak İsrail için beklenmedik bir olay oldu. Yemen, Irak ve Suriye'den getirilen 40 binden fazla savaşçı İsrail'e doğru saldırıya geçti. Suriye'de Golan Tepeleri üzerinden saldırıya geçerek ilerlemeye başladılar. Bu ilerlemeyi durduramayan İsrail Amerika'dan acil yardım istedi. Amerika Birleşik Devletleri Rusya'yı tehdit ederek derhal İsrail'i terk etmesini söyledi. Rusya ise her şeyi göze aldığını ve İsrail'e bedel ödetene kadar savaşacağını söyledi. İlerlemeye devam eden Rusya ve müttefikleri Batı Şeria önlerine kadar geldi. Ancak burada Amerikan hava saldırıları nedeniyle birazcık geri çekilmek zorunda kaldılar. Amerika, İsrail'e 150 bin asker göndererek Rusya ve müttefiklerinin ilerleyişini durdurdu. Olası bir karşı saldırı ihtimaline karşılık Rusya cephe hattına Suriye üzerinden takviye olarak asker göndermeye başladı. İsrail de bölgede asker sayısını arttırmak için Gazze'deki askerlerinin bir kısmını kuzey cephesine getirdi. Türkiye ise müttefiği olan Rusya'ya destek olmak için savaş gemilerini kullandı ve İsrail'i denizden abluka altına aldı. Türk donanması elinden gelebildiği kadar Rusya ve müttefiklerine destek oldu. Amerika Türkiye'ye derhal donanmasını geri çekmesini söyledi. Türkiye ise Amerika'yı dinlemeyerek İsrail'i bombalamaya devam etti. Bunun üzerine Türkiye, Amerika ve İngiltere tarafından NATO'dan atıldı. Tüm bunlar olurken İsrail Amerika'dan gelen yardım ile hızlıca ilerleyerek Suriye sınırından içeri girmeye başladı. Amerika-İsrail ortak kuvvetleri kısa bir süre içerisinde Suriye'nin başkenti Şam'ın önlerine kadar geldiler.
Rusya ve İran bunu önceden tahmin ettikleri için Beyrut ve Şam'dan Ürdün sınırına kadar geniş bir savunma hattı kurmuşlardı. Bu sırada Akdeniz'deki Türk savaş gemileri İsrail Hava Kuvvetleri'nin hedefi oldu. Türk savaş gemileri sayıca fazla olan İsrail uçakları tarafından batırıldılar. Buna sinirlenen Türkiye hava kuvvetlerine saldırı emrini verdi. Türk savaş uçakları Lübnan ve Suriye'deki İsrail askerlerine şiddetli hava saldırıları düzenledi. Aynı zamanda Rusya tarafından da bölgeye şiddetli hava saldırıları yapılıyordu. İsrail bu hava saldırılarına karşı hiçbir şey yapamadı. Rusya, İran, Suriye, Irak ve Yemen toplamda 1 milyon askerle İsrail'e doğru saldırıya geçtiler. Bu karşı saldırı sonucunda İsrail Tel Aviv'e kadar geri çekilmek zorunda kaldı. Bu ilerleme sonucunda İsrail ordusunun bir kısmı silah bırakarak Ruslara teslim oldu. Geri kalan İsrail ordusu ülkede darbe yaparak yönetimi ele geçirdi. Ordu yönetiminde olan İsrail Rusya ile masaya oturdu. Anlaşmaya göre İsrail 200 milyar dolar savaş tazminatı ödeyecek, bu topraklar Suriye ve Lübnan tarafından paylaşılacak ve Filistin sonsuza kadar özgür bırakılacak. İsrail, Rusya'nın sunduğu bu anlaşmayı kabul etmek zorunda kaldı. Amerika Birleşik Devletleri Rusya ile büyük bir savaşa girmekten çekindiği için bu savaştan elini çekti. Savaş sonucunda İsrail çok güçsüz bir devlet olmuştu. Bunu fırsat bilen Filistin direniş grupları Gazze ve Batı Şeria'dan saldırıya geçtiler. İsrail'in direnişin bu saldırısına karşı koyacak gücü olmadığı için bu topraklar tamamen Filistinlilerin eline geçti. Böylece İsrail haritadan silindi ve savaşın kazananı Rusya ve müttefikleri oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Savaş senaryolarının daha hızlı gelmesi için kanalıma abone olup videoyu beğenmeniz yeterlidir. Ayrıca istek savaş senaryolarınızı yorumlarda belirtebilirsiniz.